Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte anaokulumu oynayacağız. Biliyorsunuz yeni kanalım oluştu. Yani aynı kanalım ama ismini değiştirdik. Oyunlar Kraliçesi. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Aa, ne kadar çok öğrenci var değil mi burada arkadaşlarım? En güzel kızları seçmek istiyorum. Böyle. Şuradan başka güzel kız var mı? Arkadaşlar, arkadaşlar bunları sizin için yapıyorum. Ben de bu oyunu seviyorum ama eskiden oynuyordum. Beni izleyen bazı küçük öğrenciler varsa beni oradan izliyorlardı. Oradan bunu çektim ben. Çekiyoruz şimdi. Arkadaşlar acaba şuradan. Aa arkadaşlar müzik takımı gibi yapacağım. Daha doğrusu öbürleri gitti. İlk onları bu otobüse koymamalı. Uçuyoruz. Ve geldik. Arkadaşlar en güzel kızlar bunlar. Buraya koymuşuz. Şimdi öbürünü oraya koyalım. Ve uç gidiyoruz. Arkadaşlar beni izleyen küçükler varsa buradan da izleyebilirler. Arkadaşlar ikide bir bu oluyor. Bilmiyorum nasıl oluyor. Ee, bununla bu takımlaşıyor. Dur bu olsun. Arkadaşlar ne güzel şarkı çalıyorlar. Ee, bakın arkadaşlar. Seyirci son iki, üç, dört dedik. Arkadaşlar şuraya seyircileri de koyayım. Bunlar geldi. Çok öğrenci gel gelemese de yani bir şey olmaz.
Arkadaşlar bakın. Bunlar bunları izliyor ya. Biz de şuradan bakalım neler var. Ay ne güzel, ne tatlı şey. Biz de öbür, öbür çocuklarla eğlenelim diyeceğim de. Bakın arkadaşlar bunlar nedir? Hiç bilgim yok. Arkadaşlar buradan boyama yapılıyor mu? Yani yapabiliyor muyuz? Yani buradan nasıl renk yapacağız? Nasıl boya yapacağız? Buradan nasıl yapacağız gerçekten arkadaşlarım? Yani yoruma da yazamazsınız da. Buradan nasıl yani renk? He arkadaşlar basılı tutacağız. Arkadaşlar ne güzel. Arkadaşlar bugün çekmiştim. Onu bayağı izleyenler var. Benim oradaki videomu on dokuz kişi izlemiş. Fakat bazı kişiler izlememiş yani. Onlar da oradan lütfen izlesinler. Yani ne bileyim şöyle. Ya kanalıma abone olsunlar ya linke bassınlar. Arkadaşlar bunlar hiçbir olmadı yani. Bunu öğrencilerin okulu arkadaşlar ama ana sınıfı. Bir de ana sınıfını kırmadık. Biz de geldik. Ha, buna hangisi gelir? Mar, Uranüs var. Burada bütün dünya var galiba arkadaşlar. Güneşi koyamadım. Koydum. Merkür'ü arayalım. Hangisi arkadaşlar? Merkür bu tabii ki de. Venüs ne arkadaşlar? Tabii ki de bu. Dünya, Mars.
Arkadaşlar hepsini biliyorum. Yani çünkü bu oyunu eskiden çok oynardım. Oynamıştım. Ve artık bunu unutmadım. Yani bu olmalı. Arkadaşlar şöyle. Ve bunu da bitirdik. Arkadaşlar hepsini bitiriyorum ben. Buraya dokuz tane top ekleyeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Burada sekizden bire kadar, dokuzdan bire kadar arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan izleyen arkadaşlarımı ben de çok izliyorum. Kanalım adını şimdi yine söyleyeyim. Oyunlar Kraliçesi. Yani arkadaşlar annem benim, benim sevdiği için, yani benim de haberim yoktu. Benim şimdilik haberim oldu diyelim. Zaten öyle. Arkadaşlar az kaldı. Topumuz az kaldı. Ve son top buraya. Bir sürü arkadaşlar hepsini yapabildim. Arkadaşlar ikide bir donuyor vallahi, ben de anlamadım. Arkadaşlar bunu da yaptım. Arkadaşlar ben ne buluyorsam yaparım yani. Beni öyle görmeyin. sekiz, dokuz, sekiz, yedi. Şu an kış gelmiş. Arkadaşlar bak bakalım ben şey A iki yazacağız buraya. iki yazdık. Şimdi bunu yapalım. Elakin.
Elmanın E'si. La ay, he. Elmanın E'si olduğu için buraya elma geldi. Arkadaşlar şimdiden videomuzu izlediğiniz için çok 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 seviyorum sizi. Görüşürüz. Pardon. Like atmayı, like basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi se sizi seviyorum.